Evet arkadaşlar, şimdi biz bugün trekkingdeyiz. Gamze ve Devrim yok ne yazık ki. Çünkü bugün yine yürüyen ayaklarla birlikteyim ama aynı zamanda iş yerimin e, trekking kulübüyle birlikte yürüyüş yapacağız.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired.
Doğaya gelmişim, bunları da yerim. Doğadan, dalından
Harika abi. Yemin ediyorum.
muşmula bulduk. Doğa yürüyüşünün en güzel yanlarından bir tanesi de dalından taze taze yemek oluyor.
Aynen.
Hem yiyoruz hem gidiyoruz. Şu an için keyifli ama şu ilerideki tepeye tırmanmaya başlayınca bakalım göreceğiz o zaman. Manzara ve yansıma şahane gözüküyor. YouTube pozumu da çektim. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi burada küçük bir tırmanış var. İşte böyle aksiyonları seviyorum ben.
Murat abi. Raif abiye söyle, ışığı getireceğim. Beklesin mağaranın önünde. Mağaranın önünde konuşalım.
Bu tırmanış gerçekten çok güzel oldu. Acayip hoşuma gitti şu anda. <laughs> Şimdi burada mağaraya gireceğiz.
Final.
Mağaranın içinden mi geçeceğiz acaba ya?
Var. Büyük ihtimal öyle anladım. Hadi bakalım.
Güzel bir rota. Evet. Hızlı nefes almaya başladıysam bu rota keyifli hale gelmiştir. Şuradan aşağıdan tırmandık. Şimdi şurada bir mağara var. Onun içinden geçeceğiz sanırım. Şimdi tepenin bu tarafından girdik mağaranın içine. Mağaranın diğer tarafından çıkacağız bakalım. Bayağı mağara geçişi oldu şu an bu trekking rotasında. Şurada, bilmiyorum kameradan gözüküyor ama şurada çıkışta herhalde gözüküyor. Bir ışık var orada.
Oo, burası Kaan biraz ya benim kurbağa yürüyüşü yapmam lazım burada.
İşte askerlik boşuna gitmiş diyeceğiz.
Aynen. Askerliğin hakkını veriyoruz.
O da değil, ördek yürüyüşü değil miydi o?
Ben kurbağa yapmam lazım.
Çok oldu, unuttuk abi. <laughs>
<laughs> Aynen. Be, bizim beyaz yaka mor.
Fazla yok. Musa paçana bak. Nereye gidiyor?
Oğlum benim kafayı vurmam lazım.
Bu nasıl geçti oradan ya?
Ey kafayı, ey kafayı.
Kurbağa.
Şuradan baya baya böyle.
Osman çekileyim mi?
Dur. Kafama dikkat ettim.
Sen aşağı in. Yiyeceksin mi?
Ah. Evet, buradan da şöyle yukarı tırmanıyoruz.
Çekilin.
Şuradaki mağaradan çıktık. Eğile büzüle.
Ay şeklinde daire.
Diğer rotalara göre şu anda devrim olmadığı için inanılmaz kolay geliyor bu rota bana şu an. Yürüyorum yani şu an keyifli, bir sıkıntı yok. Devrim olsaydı biliyorsunuz zaten yorucu oluyor. Ama şu an için bir sıkıntı yok. Bakalım. Biraz da böyle aksiyonlar oluyor işte. Mağaradan geçme, birazdan falezlerden falan ineceğiz diye biliyorum. O şekilde. Mesela Gamze olsaydı şu anda mağaradan geçmeye e, kesin bir hikaye uydururdu. Bakalım ama ne yazık ki o bu hafta yok. Çünkü ben dediğim gibi iş yerinin trekking ekibiyle geliyorum. Ondan dolayı. Şimdi şöyle tepeden yavaş yavaş aşağı iniyoruz. Tabii bu inişin muhtemelen sonra çıkışı da var. Sonbaharın tüm renkleri var şu anda. Yani kızılı, sarısı, yeşili tümüyle hepsi sonbaharın renklerinden.
Arkadaşlar bir beş dakika sessizlik yapın. Yaprakları, rüzgarı, gökyüzünü, doğayı dinleyin.
Arkadaşlar bu dağ çileğiymiş. Bilmiyorum, ilk defa tadacağım. İnşallah güzel bir şey tadıdır. Farklı bir tadı var ama yeniyor. Güzel yani. Burası ormanın içinde.
Suyu hiç bırakmıyor. Tutkusu da herhalde burada şey olmuyor.
Yağmur suları birikmiş.
Çevresi güzel. Oraya gittim. Abi böyle bir şey var. İki portal oradan şey olmaz. Manda manda. Aha buraya kadar bak.
Rotanın şu ana kadar herhalde en zorlu kısmı oldu bu. Ormanın içinde biraz da sık. Yavaş yavaş yürüyoruz. Ama ödül güzel bundan sonra. Bir çay molası verelim. Burada bayağı orman sıklaştı. Hem keyifli oluyor. Nasıl? Çekiyorum.
Vay çakala bak sen orada ne yap arada.
Herkese <laughs> herkese merhaba.
Sen...
Kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Evet, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
Bakın görüyorsunuz.
Onu benim oğlum da söylüyor ya. Öğretmen ödevleri veriyor.
Dur, yanlış yola gireceğim.
Anne diyor en sonunda kanalıma abone olabilir miyim diyebilir miyim diyor.
İsmail hem Instagram hem YouTube fenomeni. Hayatın Peşinden diye takip edin.
Burada yine şöyle küçük bir su birikintisine geldik. Küçük. Şimdi birazcık daha açıklığa çıktık. Oh. Yorucu oluyor yalnız. Özellikle ormanın sık kesimlerinde devrim olsaydı diye düşünüyorum otomatikman. Zorlanır mıydık? Zorlanırdık. Ama keyifli de olurdu yine de. Bu seferlik en azından yoktu. Benle birliktesiniz arkadaşlar.
Bu arada abone olmayı falan unutmuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şu anda kıyıya yaklaşıyoruz. Denizin sesi buraya geliyor. Yani Karadeniz'in sesi, dalgaların sesi buraya kadar geliyor. Şimdi oradan falezlerden ineceğiz. Bakalım kolay mı olacak, zor mu olacağız birlikte göreceğiz zaten. Hatta şuradan, şu aradan denizde görünmeye başladı. Çok keyifli bir rota oluyor gerçekten. Hani orman, deniz, yani doğanın içindeyiz. Karadeniz'in hırçınlığının sesi gerçekten buraya kadar geliyor şu anda. Şu an görüyorsunuz ne kadar çok dalga var. Gerçekten şu an burada o kadar çok rüzgar olmamasına rağmen bayağı dalgalı. Karadeniz'in her zamanki hali diyelim. Şimdi falezlerden ineceğiz bakalım. Kolay mı olacak, zor mu olacak göreceğiz. Hop. Şuradan falezlerden şu şekilde hoppa. Yavaş yavaş biraz kayaraktan da iniyoruz. Tabii benim ayakkabılar biraz kaydı. Şurada muhtemelen bir korsan koyu olduğunu söylediler. Şimdi oraya doğru gidiyoruz diye umuyorum en azından. Bu arada yerlerde şöyle kayıyor.
Olur olur. Yuvarlanıyor taşlar ya. Tekerlek gibi.
Koyu dedikleri.
Ya şu insanların pisliğine bak Allah aşkına.
Yani ne yazık ki yani şuralarda gelmişler, içmişler, bir şeyler yapmışlar.
Ya gidiyorsun abi, torbada doldur geri götür at ya.
Ama yok yani öyle bir kültürümüz yok. Yani ne yazık ki.
Ya ben anlamadım ya. Arabalardan atarlar. Ya biz de arabada bir şey yediğimiz zaman koyuyoruz kenara, çöpe atıyoruz. Bu kadar basit.
Ya çöpü evinde getirirsin. Ama yok yani. Yani gördüğünüz gibi manzara şu anda harika. Şimdi buradan ileriden oraya doğru inmeye çalışıyoruz. Biraz da rüzgar var haliyle burada. İnşallah sesim iyi geliyordur.
Şöyle. Doğanın içinden. Şu an gördüğünüz gibi şöyle indik. Daha yukarıda hala iniyorlar. Ne yapıyorsunuz? Şimdi şuradan devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi biraz da dengeyi kaybetmemek gereken bir yer yani burası, ciddi ciddi. Baya baya bizle birlikte tırmandı ya. Yani gerçekten sık yerlerden geçiyoruz. Şimdi mola yapacağımız yere geldik. Burada bir çay, kahve ve benim için şu an önemli olan su. Çünkü yanıma su almayı unuttum. Ve acayip susadım. Su içmem lazım. Zaten biraz da yoruldum. Yani yalana gerek yok. Şimdi bir keyif yapma zamanı. Ama daha tabii yürüyüşümüz devam edecek. Bu sadece küçük bir mola. Ben de yürüyen ayakları çekeyim. <laughs> Hoş bulduk abi.
Hoş geldin.
İşte közde çay.
Abi ortam harika yalnız. <laughs>
Ortam harika.
O kahve de var. Süper.
Ufuk bakıyorum hızlanıyorsun.
O kadar yürüdükten sonra çay şu an ama kahve şu an bana ilaç gibi gelecek. Çok güzel oldu şu an gerçekten şurası. Kahve molası. Evet, çayımızı içtik. Kahvemizi içtik. Ateş başında keyfimizi yaptık. Şimdi tabii yürümeye devam ediyoruz. Son birkaç kilometre kaldı. Ama tam rotadan da emin olmadığım için kaç kilometre olduğunu bilmiyorum. Devam. Hadi bakalım. Şimdi yine bir ufak bir tepe tırmanıyoruz. Yani manzarasıyla, doğasıyla birlikte harika bir yürüyüş oluyor şu an gerçekten. Çok keyifli. Ama keşke tabii yine de Gamze ve Devrim de gelseydi, gelebilseydi. Kısmetse başka zamanlar yine birlikte yürüyeceğiz zaten. Zor olurdu Devrim'le bu rota. Çünkü çok sık orman içi falan düşündüğümüzde. Ama onunla da gezmek keyifli ya. Şimdi yine deniz manzarasının olduğu bir yere geldik. Şöyle. Zaten şu anda burada manzara çok güzel. Gerçekten Uğur abi. Ha, harika bir rota seçmiş yine. Bize de keyfini çıkartmak kalıyor. Yine birazcık sık ormana girdik. Ama keyifli oluyor. Eğiliyoruz, büzülüyoruz falan. Ufak yaralar da almıyor değiliz ama yapacak bir şey yok yani. Şöyle mesela. Hop.
Dostum nereden gidiyor ya? Uçma şimdi.
Şöyle tepeden geldik. Oradan zaten devam edenler de var. Şöyle oradan iniyoruz şu anda. Sahilden devam. İşte neden bu dünyanın faydası yok. Taşlar var ama taşların içinde de bir sürü çer çöp, pislik var. İşte bunlar denize attığınız bütün her şey size iade edip geliyor. Rotaya başlarken on kilometreydi. Ancak rota biraz uzadı. Keyifli de oldu. Birazcık da zorlayıcı oldu. Toplamda şu anda on beş kilometre ile rotayı bitirmiş olduk. Keyifli bir gün oldu. Şimdi acıktık. Sucuk ekmek olduğu söyleniyor. Hadi oraya gidelim. Karnımızı doyuralım. Şöyle sucuk ekmeğimiz de geldi. O zaman bize afiyet olsun. Dostlar, bu haftalık bu kadar. Keyifli bir yürüyüş oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Gamze ile Devrim ne yazık ki yoktu ama diğer videolarımızda tabii ki yine birlikte olacağız. Bu dediğim gibi iş yerimin düzenlediği bir organizasyondu. Trekking kulübünün. Ondan dolayı zaten ilk organizasyonu. O yüzden ondan dolayı şimdi ne yapıyorsunuz? Videoyu beğeniyorsunuz, yorum atıyorsunuz. Yani bunlar bizim için gerçekten önemli arkadaşlar. Abone olmayı zaten unutmuyorsunuz. O zaman bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın. Bay bay.